Herkese merhaba arkadaşlar. Ben videoda mıyım? Evet, videodayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Makfa, bugün sizlerle yeni bir bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Kanalıma kanalıma abone olmayı arkadaşlar falan filan falan filan. Şuna bir like atamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün her adam iki like çekiyoruz. iki like atacaksınız. Şöyle ay. Şöyle arkadaşlar göstereyim işte, biraz daha kırk taş var. O taş harcamayacağım arkadaşlar. Ee, yüz yetmiş taş biriktirip yani işte Brawl Pass alacağım falan filan arkadaşlar. Kulübüme gelmeyi unutmayın. Adı Wow. Bakın şöyle yazılıyor arkadaşlar. Ee, ben hemen şöyle bir tane yapayım. Küçüktür C arkadaşlar. Büyüktür. Yok, üç büyüktür. Wow. Sonra küçüktür T C. Bir de arkadaşlar büyük işareti zaten e, küçüktür C yapınca ilk başta e, kaybolacak. Ondan sonra yapı yaparsanız arkadaşlar ondan sonra falan filan işte şöyle arkadaşlar. Neyse, biz kutularımızı açmaya başlayalım. Çok boş yaptım. Evet, Alparslan yanımda bu arada. Ses ver. Oha. Tamam. İlk sen aç bakalım.
Tamam.
Ses ver. Yavaş aç. Alparslan açıyor. Açıyor, açıyor.
Ne çıktı?
Bir. Evet, ilk kutudan Allah çıkarttı Alparslan.
Ee, iyidir.
Evet, aynen. Şimdiki kutu. Oy, oy, tamam, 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 tamam. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Aynen, şimdiden iki like. Ay, kulaklık. Alabilirsin istersen. İki like arkadaşlar oldu bile ya. Oha. Abi çok iyi. Şimdi arkadaşlar küçük kutu, küçük kutu, küçük ne lan? Küçük kutulardan. Oy.
Ay bir Leo sandım lan.
Leon arkadaşlar.
Leo sandım, Poco geldi.
Tamam. Tamam tamam. Leon iyidir. Leon severiz. Sen aç.
Önce küçük kutudan açıyoruz.
Sen aç. Aynen. Oğlum biraz yavaş aç. Oo, iyi. Yavaş. Şimdi arkadaşlar diğer küçük kutuyu ben açıyorum. Ah, çıkarttı. Telefonu şöyle biraz uzak tutuyorum. Evet, şurada küçük kutu. Sen sor diye ses sor. Yine nah çıkarttın Alparslan. Nah çıkartmakta üstüne yok oğlum. Nah çıkartınca kral mı oluyor? Nah çıkınca kral oluyorsan kral ben olayım. Bana hiçbir şey çıkmıyor ki abi. Hiçbir şey çıkmıyor değil mi arkadaşlar? Bana bugün yedi yazdı al. Hı, aynen. Evet, aslında Alparslan sayesinde çarptım ben. Bir büyük daha aç Alparslan. Hayır. Biri... Oha, bir dakika. <laughs> yüz otuz sekiz para ne alaka?
Abi bir şey daha çıkarsın değil mi? Şu an dört like'ta gidiyoruz çünkü.
Ha.
Abi bir şey diyeceğim, bir şey çıksana. Bir şey diyeceğim, bir şey çıksana.
O ikisini ben açıyorum.
Arkadaş. Kesin var ya bu hileci kulübe geldi.
O ikisini ben açıyorum.
Aç bakalım. otuz sekiz.
Daryl.
Oha.
Bak.
Oha. altı like.
Şimdi Mega'yı da ben açıyorum.
Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, video biraz şey oldu ya. Alparslan çok kötüsün. Açıyoruz beraber. Dın dın dın, tamam.
Megaları aynı anda açalım tam.
Şimdi arkadaşlar totem yapıyorum. İyi izleyin. Kulübe bakıyorum.
Tutamam.
Yok yok. Ama e, şey.
Kişi.
Ya ben senin benden izinsiz sakın ama sakın yapma dedim arkadaşlar. Hemen onu krem yapıp geliyorum. Neyse arkadaşlar geldim. üç karakter çıkmış en son. Bu arada kulübün ismine sakın bakmayın. Neyse. Yok. Ve abi bir şey diyeceğim.
Megaları aynı anda açalım.
Nah geliyor. Oğlum o kadar yavaş açma lan. Baksana bir dakika bak. Bak bir dakika. Oğlum yüz üç para ne? Ama bu Supercell bence haksızlık yapıyor arkadaşlar ya.
Megaları beraber altı.
Aç. Bas. Basmadan
Bas.
sanırım bu son mega aynen.
Bekle, dokun yaslar öyle yapalım. Dokun yaslar öyle yapalım. Dokun yaslar.
Olan Supercell.
Üç karakter altı like attım.
Neyse. dokuz karakter, üç karakter bir şey diyeceğim. No, neden? Neden bu kadar şanssız oldu bu hesap? Ama iki bin beş yüz para iyi yani. Daha Supercell'e <laughs> bağlamadım lan.
Sen mi bağlamadın?
Evet. Supercell'e bağlamadım o. Hepsinde yükseltme var. Şunu şöyle tutar mısın?
Tutuyorum.
Ya Baturay bir sal ben abi. Şöyle arkadaşlar hepsini. iki bin param var ya, bine düşecek gibi geliyor bana.
Allah'ım la.
Oy oy.
Oy! Fena.
Değil. İğrenç. Bu ne lan haydut.
Bende rak yıldızı gold var lan.
Kulağın neden şey? Neyse tamam.
Ee, paramız az kalmış. Yani arkadaşlar isterseniz buraları... Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> İsterseniz siz buraları... Neyse bir dakika. Sen kimsin? Ana. Tövbe ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Bu arada Alparslan'la video, video çekme... Ay ne alaka lan? Alparslan'la arkadaşlar video çekmemi istiyorsanız bir de videoya bayağı like atacaksınız. Ama siz yine de arkadaşlar en az bir altı like atınız yani.
Altı.
Like.
Bak şuradaki seviyeye geliyormuş değil mi?
Aynen.
Onun kadar like atın.
Yoğunmuş. Hadi bay bay. Bu videoya like atın. altı like. altı like atın ve abone olun. Hadi bay bay.